Sezer rakibe gelen poz, şut pozisyonunda Taylan Özgür'ün vuruşu ve gol! <coughs> Sezer'in hatasında <clears throat> Taylan Özgür'ün elli sekizinci dakikada atmış olduğu golle A F C Kablo kanalları Uşakspor bir, Kırşehir Futbol Spor Kulübü bir. Sezer'e doğru geldi. Kaptan Savaş bıraktı. Gol pozisyonunda bir çalım. Şut ve gol! <coughs> A F C Kablo kanalları Uşakspor defansında yapılan hatayı Kırşehir Futbol Kulübü hiç affetmedi. Kırşehir'den takımını desteklemeye gelen yaklaşık İbrahim'den bir gol pozisyonu. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Şut ve gol! A F C Kablo kanalları Uşakspor defansında yapmış olduğu hatanın bedelini ağır ödüyor. yirmi üç sırt numarasıyla golü kaydeden futbolcu ikinci yarıda oyuna giren Hacı Mustafa Karabulut.